Hepinize yeni bir Turkcell bedava internet videosundan merhaba dostlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere Turkcell'den nasıl bir gigabayt bedava internet kazanabilirsiniz onu göstereceğim. Tam olarak haftalık mı günlük olduğunu hatırlayamadım ama bir gigabayt olduğunu biliyorum. Onun garantisini verebilirim. Şimdi arkadaşlar e, bundan önce şunu da söyleyeyim. P U B G Mobile'ci arkadaşlar varsa P U B G Mobile videoları da gelmeye devam edecek. Yakında yayınlara başlarız inşallah. Diğer arkadaşlar da destek verirse çok sevinirim. Ve kanalıma abone olup bildirimleri açan kişilere de Instagram'dan da takipçi atmaya başladım arkadaşlar. Bir tane ücretsiz takipçi sitesi buldum. E, yorumlar kısmında da Instagram kullanıcı adınızı yazmanız yeterlidir. Veya da güzel bir yorum atarsanız da sevinirim. Destek için de abone olup bildirimleri açıp bu videoyu da bir like atmanız yeterlidir benim için. Şimdiden teşekkürler yapanlar için arkadaşlar. Yapmayanların da canı sağ olsun. Şimdi ben size nasıl bir gigabayt internet kazanabilirsiniz onu anlatayım kısaca. Zaten çok kolay bir yöntem var. E, hemen bip uygulamasının son sürümüne giriyorsunuz. bip uygulamasına giriyorsunuz arkadaşlar bu şekilde. Bakın son sürüm olmak zorunda, yoksa hata yaşarsınız. Ben e, hatalara kesinlikle karşıyım, o yüzden hiçbir şey demiyorum. bip uygulaması yani Google Play Store'dan olsun, App Store'dan olsun güncellemeyi unutmayın. Güncelledikten sonra hemen aşağıda bir tane keşfet kısmı var. Keşfet kısmına geliyorsunuz arkadaşlar. Buraya şimdi yukarıda arama butonundan arama butonuna tıklayalım. Ee, hemen ondan önce de şunu göstereyim arkadaşlar. Bir tane e, bedava internet uygulaması var. Hemen şöyle Google Play üzerinden girdiğinizde internet kazan yazıyorsunuz. Ve burada ilk de çıkan uygulama, yani bunlar reklam ikisi, ilk de çıkan internet kazan diye bir tane uygulama var. Bu uygulama sayesinde en güncel internet kampanyalarını arkadaşlar gösteriyor. Ben bizzat kendim zaten e, birkaç gigabyte falan aldım. Ve günlükte e, bunu indiren e, arkadaşlar için soru geliyor. Gelen soruları ilk cevaplayan kişilere bir gigabayt veya da beş gigabayt internet tanımlanıyor. Her gün yeni sorular geliyor arkadaşlar. Cevaplayanlar kazanıyor. Siz de uygulamayı indirip e, soruları cevaplayıp internetinizi kazanabilirsiniz. Ve buradan da yorumlar kısmına da Hector'dan geldim diye güzel bir yorum yaparsanız çok sevinirim arkadaşlar. Çünkü e, kendimizi belli edelim arkadaşlar. Hemen hatta uygulamanın içini göstermek gerekirse uygulamada çekiliş vardır arkadaşlar. Uygulamanın içerisinde çekiliş de bulunuyor arkadaşlar. Burada çekiliş kısmı var bir tane. Ben size onu özellikle göstermek istiyorum. Çekiliş duyurusunda arkadaşlar e, uygulamayı kullanan yüz, e, yüz, e, yüz kişiye Goller Cepte'den sekiz hak verileceğini bildirdi. on dokuz Mart, yani çok az bir zaman kaldı diyebilirim. Hemen katılmayı unutmayın arkadaşlar. Ondan sonra yapmanız gerekenler burada sırasıyla yazılmış. Yani çok kolay bir şey. Ben hemen göstereyim size. Burada soru çöz kısmı var ya ki de arkadaşlar. Oraya giriyorsunuz.
Soru çöz kısmından, soru çöz kazan kısmından şu aşağıda bir tane yeşil buton var arkadaşlar. Oraya tıklıyorsunuz. Buraya e, yanlış hatırlamıyorsam isim, soy isim, e, nerede yaşadığınızı ve de telefon numarasını yazıp gönderiyorsunuz arkadaşlar. Bu kadar çok basit arkadaşlar. Kolay bir yöntem. Bundan da yaparak e, çekilişe katılabilirsiniz ve burada e, güncel internet kampanyaları olsun, arkadaşını davet et üç gigabayt kazan gibisinden şeyler olsun. Bunlara da katılabilirsiniz arkadaşlar ve para kazanma yöntemleri de var bu uygulama içerisinde. Kendiniz bizzat gidip bakabilirsiniz. Ben çok beğendiğim için sizlere de göstermek istedim kısacası. Ondan sonra uygulamamıza tekrardan gelelim. Pardon, bip uygulamamıza tekrardan gelelim. Buraya arkadaşlar hemen arama kısmına bilginle kazan. Şöyle yandan göstereyim. Bakın arkadaşlar, bilgi savaşı. Bunu yazıyorsunuz. Bilgi savaşını yazdıktan sonra tıklıyorsunuz. Ondan sonra burada size bu çıkacak. Takip ettikten sonra kanalı. Buradan e, ücretsiz, bu ne diyor burada? İster bedava oyna, ister ödüllü yarışmaya katıl diyor. Yani burada da ödüller ne varmış? bir gigabayt günlük, beş yüz megabayt günlük, yüz megabayt günlük gibisinden haftalık bir gigabayt falan var. Şimdi buradan ödüllü yarışı tıklayalım. Ödüllü yarışa tıkladıktan sonra tek, hemen oyna bir gigabayt ödülü kazan. Teke tek diyelim. Ben şimdi sallıyorum. Ne diyor burada? Rastgele eşleş, meydan oku. Rastgele eşleş diyelim. Buradan arkadaşlar, pardon. Bunları cevapladıktan sonra size bir tane rastgele eşleş falan dedikten sonra bir tane soru falan geliyor. Soruları doğru cevapladığınızda sizlere arkadaşlar e, kazanırsanız bir gigabayt, ikinciye beş yüz megabayt, üçüncüye yüz megabayt veriyor. Haftalık günlük olarak da değişiyor. Scoreboard'a tıkladığınızda buradan e, sizi başka bir şey yönlendirecek. Arkadaşlar bu sitede tıkladığınızda e, bakım aşamasındaymış. Buradan bedava internet duruyordu. Yani bu videodan sonraki hafta siz bunu izledikten bir hafta sonra buraya tekrardan bakabilirsiniz. Bunlar aktif edilecektir. Yani bunlara katılarak ücretsiz bir şekilde ücretsiz katılma, e, ücretsiz katılmayı deneyin arkadaşlar, siz ücretsiz oynamayı. Ücretsiz oynadıktan sonra yani katılıyorsunuz arkadaşlar. Kazanırsanız da bir gigabayt, beş yüz megabayt veya yüz megabayt internet kazanabiliyorsunuz. Benim internetimde sıkıntı var galiba. Şimdi e, sorun yaşandı. Açmadı. Ücretsiz oyna dedim. Her neyse işte arkadaşlar. Burada siz ayarlarsınız bunu ücretsiz oynadıktan sonra tekrardan takım oyunu falan oynuyorsunuz. Yani bu şekilde de internet kazanabiliyorsunuz. Benim size bunu güzelce açıklamadan içim rahat etmeyecek. Ücretsiz oyna dedim. Buradan teke tek diyeceğim tekrardan. Bana soru gelecek. Rakip aranıyor diyor. Bu süre dolduktan sonra arkadaşlar bir tane soru geliyor. Yoksa kapatacaktım aslında videoyu. Maç başlamak üzere. Size daha detaylı olsun diye, beni linç etmeyin diye söylemek istedim ve çıktı. Hangi ülkenin pro markaları ve e, pro üretimiyle ünlüdür?
Ne bileyim abi ben bunu soruyu. Her neyse, sigara içen birisi falan değilim. Pro mu ne? Her neyse ben cevaplayacağım. Burada V S atıyorsunuz gibi bir şey oluyor yani. Burada ikili savaş yapıyorsunuz. Ben birinci olarak maç bitti. Diğer takım maçı bitirmesini bekleniyor falan gibisinden. Boş verin her neyse. Siz bunları ben size sırf göstermek için, yani linç etmeyin yorumlarda diye bunu aslında bırakacaktım. O yüzden göstermiş oldum ve güzel oldu. Teselli yüz megabayt ödülü. Alalım hemen. <laughs> Aa, dört T L istiyormuş. Normalde istemiyordu arkadaşlar kazansanız. Yani yedi günde bir bir maçı oynuyorsunuz ve, e, tam olarak bir gigabayt internet kazanabiliyorsunuz haftalık. Ama dediğim gibi kazanmanız gerekiyor. Rakipleri yenmeniz gerekiyor. Ya kolay bir şey aslında. Kolayca buluna, bulunabilecek bir şey. Siz yaparsınız, ben size güveniyorum. Neyse, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.